Cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar yeni bir videoyla yine birlikteyiz. Gördüğünüz gibi burada idmana geçen gün dün başladığım yavrular var. üç tane Arap var arkadaşlar kendi yavrularımın arasında. Bunlar da yavru, Urfa'dan geldiler. Bu soydan yürümeyi düşünüyorum çünkü. Bunlara da ufak ufak kanat vermeye başladım. Ufak ufak ee, yük, yükseliyorlar, iniyorlar. Maviler kendi yavrularım. Susami de kendi yavrum arkadaşlar. Daha içeride yavrular var. Tüyde oldukları için onlara şu an ee, henüz eğitim verme aşamasına geçemiyoruz. Yani bunlar ayarında bir iki tane daha var arkadaşlar. Tüyde oldukları için herhangi bir şey yapamıyorum ve bunların altından da gelen yavrular var. Kısmet olursa onlara da bu yaz inşallah bu ay içerisinde hazırlayacağız inşallah onları. Şimdi bunlara gene bir kanat verelim. Şöyle diğer eğitim vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altı tane yavruya şöyle ben biraz çekelim kümesin önünden. Hayvanlar buraya gelsinler. Çünkü yavru oldukları için arkadaşlar her tarafa konabilirler. İlk defa yavru uçuracak arkadaşlar bunun bilincinde olsunlar. Şöyle aşağı doğru. Malum ben yüksekte olduğum için arkadaşlar kuşlar hep aşağıya gidiyor. Biraz sonra yükselecekler. Sıkıntımız yok çok şükür. Şöyle biraz da şuradan göstereyim arkadaşlar, görebiliriz. Şöyle. Gördüğünüz gibi Susami herhalde orada arkada çalıların oraya bir yere indi arkadaşlar. Yanılmıyorsam öyle gördüm. Bu da en küçük yavrumuz arkadaşlar. Urfa'dan gelen en küçük yavru bu. Ama bu kıpır kıpır. Ee, içlerindeki en hırslı kuş bu yavru arkadaşlar. Şimdi şuradan geçeceğim ve Susami'ye bakacağım. Bunları da kümesin üstünden indireyim çünkü en sevmediğim şey kuş yerde olacak arkadaşlar. Yem yediği yere inecek. Benim şeyim de o. Evet. Şimdi şöyle gidelim ve Susami'ye bakalım. Susami nereye indi? Çünkü arkadaşlar bakmam lazım. Kedi dolanıyor. Başına başka bir şey de gelmesin. Tam olarak nereye indiğini de görmedim hayvanın. Malum altı tane yavru olunca da hepsine bakamıyorum. Nereye indiğini tam göremediğim için sıkıntı. Kaybolmaz arkadaşlar. Öyle bir sıkıntım yok. Yeter ki başına bir şey gelmesin. Ama gördüğüm yerlerde yok. Buraları bir yere inmedi herhalde. Heh, gördüm. Şuradan kalktı. Gördüğünüz gibi. Bunun bir de yumurta kardeşi var arkadaşlar. Ağaca kondu o da. Yumurta kardeşi var Sabuni. Malum biraz önce de söylediğim gibi tüyde. O yüzden Bekletiyorum. Zaten daha önceki videomda da göstermiştim arkadaşlar. Büyük ihtimalle Susami de tüye girecek. O yüzden biraz şey, gördüğünüz gibi ya, Arapların yavruların ağızları açık arkadaşlar. Ağızları bayağı açılmış. <clears throat> Fazla zorlamayacağım. Şöyle biraz dinlenmelerini bekleyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra bir kere daha hareketlendireceğim kuşları. Şöyle rahat bırakayım ki benden ürküp de rahatları bozulmasın. Yani rahat nefeslerini alıp versinler. Malum artık yaz içerisindeyiz. Bunların haricinde yavru almıyorum arkadaşlar. Sizlere diğer yavruları da göstereyim. Bunlar dinleniyorken. <clears throat> Ben şöyle geçelim. Bir önceki videoda göstermiştim arkadaşlar. Bu miskiler iki taneydi. Biri iki üç gün önce öldü. Neden öldü anlamadım. Şu Susami yavru arkadaşlar. Daha idmanına var bunun. Şurada mavi ve beyaz var. Şurada bir mavim daha var. Burada dumanlı var. Yani bunlar da uçuma hazır arkadaşlar. Yani hazırlanacak. Şu dediğim Susami de bu, şey, sabuni de bu arkadaşlar. Tüy de bayağı bir tüy de hayvan. Şöyle göstereyim. Biraz tüyden çıkmasını bekleyeceğiz bunun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ee, birkaç ay, ya birkaç ay dediğim birkaç hafta sonra kümeste ayıracağım. Yavrular büyüdükten sonra dişi erkek kuşları ayıracağım. Dişler de dinlensin, dişiler de dinlensin, erkekler de dinlensin. Evet. Şimdi sopamı alayım. Bunları bir kere daha kovalayalım. Evet. Ve ben çekileyim. Fazla kümesin önünde durmak istemiyorum arkadaşlar. Hayvanlar direkt yerlerine insinler diye. <clears throat> Bu Araplar da yaklaşık arkadaşlar bana e, iki hafta oldu zannedersem geleli. İki hafta, tabii iki hafta oldu hemen hemen. Birkaç gün kanatlarını bantlı tuttum. Birkaç günde kümesten kendilerini kendilerinin çıkmasını bekledim arkadaşlar. Yere iyice alışsınlar diye. Alıştılar. Ben bir de e, fazla bekletmeyi, bantta bekletmeyi sevmiyorum arkadaşlar. Kanatlarını yıpratmak istemiyorum hayvanların. O yüzden fazla tutmuyorum. Bir de zaten e, bu kuşlar burada gün yüzü gördüler. Öyle de bir avantajım olduğu için fazla da açıkçası bekletmek istemedim. Bundan dolayı rahatlıkla uçurabiliyorum arkadaşlar. Şunu da buradan indireyim. Bu en küçük yavrumuz. En hırsları benim gözümde bu küçük yavru arkadaşlar. En küçükleri bu şu an gelen Araplar içinde. En hırslısı olacak diye ümit ediyorum. Bakalım göreceğiz arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda zaten hepsinin videolarında kısmet olur da teke alırsak kuşları teke uçumlarında sizleri izlettireceğim inşallah. Şimdilik bu kadar diyelim arkadaşlar. Videoyu fazla uzatmayalım. Ben ee, birkaç dakika daha bunları dinlensin kovalayacağım. Ondan sonra bunları yerlerine alacağım arkadaşlar. Teke uçurduğum, antrenman verdiğim kuşlar var. Onlara biraz antrenman verdireceğim. Hava öğlende bayağı sıcaktı şu an. Hava saat dört dört buçuk civarları arkadaşlar. Kapattı hava. Biraz da serinledi ama ben kuşları çıkardıktan sonra gene e, nem artmaya başladı. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Şimdilik bu kadar diyelim arkadaşlar. Yeni izleyen arkadaşlar kanalımıza abone olursanız sevinirim. Ee, beğeni, like atarsanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.